بناء وأن.
Bu kıtada Müslümanlar tarafından birçok devlet kurulmuş, önemli ilim havzaları oluşturulmuş, irfan ve hikmet anlayışları ortaya çıkmıştır. Bu kıtanın ancak bugün bazı ülkelerde inanç ve kimlik üzerinden tartışma alanları oluşturularak yüzyıllar boyunca huzur ve güven içerisinde bir arada yaşayan farklı inanç mensupları fitne ve çatışma ortamına çekilmek istenmektedir. Biz inanıyoruz ki ırkların, renklerin, dillerin farklılığı Allah'ın ayetlerindendir.
We believe that
Allah Teala buyuruyor ki Estaizu billah Ya eyyühen nâsu inna halaknâkum min zekerin ve unsa ve cealnâkum şuuben ve kabâile lite'ârafû inne akramakum indallahi etkakum. Ey insanlar, biz sizi bir erkekten ve bir kadından yarattık ve sizi şubelere, kabilelere ayırdık tanışasınız diye. En üstün olanınız, e, Allah indinde en üstün olanınız takva itibariyle, yani Allah'ın emirlerini, nehilerini yerine getirmek, emirlerini yerine getirmek, nehilerinden kaçınmakta en iyi olanınızdır buyurmaktadır. Vakfımızın da katkılarıyla, ülkemizdeki hayırsever vatandaşlarımızın destekleriyle dünyanın birçok coğrafyasında nice camiler inşa edilmektedir. Şu anda açılışını yapacağımız Gana Akra Camii ve Külliyesi'dir. Bu güzide cami, Anadolu ve Afrika halkları arasında geçmişten gelen ortak din, tarih, kültür ve kardeşlik bağlarının günümüzde de güçlenmesine vesile olacaktır inşallah.